Karesi Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Göktuğ Şeremetli, dün akşam saatlerinde beraberinde Canip Karanalp ve Mehmet İçöz'le birlikte hazırladıkları bir minibüs erzakla birlikte deprem bölgesi Hatay'a hareket ettiler. Yakın çevresiyle hazırladıkları erzakla deprem bölgesine giden Göktuğ Şeremetli, yola çıkmadan önce duygu ve düşüncelerini Balıkesir Haber T V'ye anlattı. Ülkemizi yasa boğan deprem felaketi sonrasında Balıkesir'den deprem bölgesine yardımlar aralıksız olarak devam ediyor. Evet sayın seyirciler, yanımızda Karesi Belediyesi Meclis Üyesi ve Balıkesir As Başkanı Göktuğ Şeremetli var. Kendisinden yapacakları yardımla ilgili bilgi alacağız. Evet Göktuğ Bey, Hatay'a gideceksiniz sanırım yardım için.
Evet. Evet.
Konu hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Şimdi e, arkadaş çevremizle e, Hatay'a doğru yolculuk yapacağız. Arkadaş çevremizle biraz eşya topladık. Ülkemiz malum büyük bir deprem faciasıyla karşı karşıya. Oradaki vatandaşlarımıza biraz olsun, bir an bir nebze olsun destek verirsek, onların acısını paylaşırsak bizim için mutluluktur.
E, bu yardımda kimlerin payı var?
Bu yardımda e, resmi hiçbir yerin yok. Kendi arkadaş çevremiz. Yani kendi kendimize yapıyoruz.
Sıtkı Bey, sizler ne söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Malum altı Şubat'tan beri üç gündür çok büyük bir acı yaşıyoruz milletçe. Can kayıplarımız büyük. İnsanlarımız Kahramanmaraş merkezli on ilde büyük ızdıraplar yaşıyorlar. Fakat bu acıların yanı sıra bizi gururlandıran için bir de madalyonun öteki yüzü var. Türk milleti birlik ve beraberlik içerisinde bu yaraları sarmaya çalışıyor. Belediyelerimiz, S T K'larımız bir yandan tırlarla o bölgeye yardım taşırken yine vatandaşlarımız Sayın Göktuğ Şeremetli Bey'de olduğu gibi arkadaş grupları bir araya gelerek acıları paylaşmaya gidiyorlar. Oradaki ihtiyaçlara bir nebze olsun katkıda bulunmak için gidiyorlar. Bugün e, şimdi yolcu ediyoruz. Hatay'a gidiyorlar, Reyhanlı'ya gidiyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bu arada milletimize başsağlığı diliyorum.
Bölgede yaralanan hastalarımıza, yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Ve şunu söylüyorum, gün birlik ve beraberlik günüdür. Gün dayanışma günüdür. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde bu acı günlerde hep beraber atlatmaya çalışacağız. Allah orada bulunan vatandaşlarımızın yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Göktuğ Şeremetli ve Mehmet İçöz diğer arkadaşlarla beraber sağ salim yerlerine ulaşıp emanetleri dağıtmalarını temenni ediyorum.